Gündem masasında yeniden parlamento bahçesindeki N T V yayın setine dönüyoruz. Çünkü beklediğimiz konuğumuz orada yerini aldı. Kahramanmaraş Milletvekili AK Parti'den Mahir Ünal ve partinin meclis eski grup başkan vekili. Herhalde doğru söylüyorum. Hali hazırda grup başkan vekilliği devam ediyor mu? İş tüzüğü o kadar bilemedim. Ama belki öyle demek daha doğru olur.
Devam, de Oğuz Beyciğim, evet, devam ediyor.
Çünkü yeni bir meclis grup başkan ya da yeni meclis grup başkan vekilleri seçecek parti. Efendim tekrar hayırlı olsun diyoruz, kutluyoruz. Ee, yeniden parlamenterliğinize hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Oğuz Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi aslında tabii en çok merak edilen e, konu e, koalisyon olasılıkları. E, parlamento yemin ediyor bugün, yavaş yavaş oluşuyor. Başkanlık divanı oluşacak. Neredeyiz burada? E, şöyle sorayım. En fazla akılda kalıcı spekülasyon ya da yorumlardan biri, M H P ile AK Parti'ninki kolay ama C H P ile olanı uzun ömürlü deniyor. Katılır mısınız?
Şimdi yedi Haziran'dan itibaren başlayan e, koalisyon nasıl olacak, kimlerle olacak, e, bunların konuşmaları devam ediyor. Tabii e, bu görüşmeler ancak Sayın Cumhurbaşkanı hükümeti kurma görevini verdiğinde, e, en çok oyu alan partinin genel başkanına hükümeti kurma görevini verdiğinde ve masada görüşmeler başladığında ancak bir şeyler söyleyebiliriz. Şu anda tabii dışarıdan bakıldığında partilerin çizgilerine, değerlerine, ilkelerine, siyasetlerine baktığımızda bu siyasi partilerin kim kiminle nasıl bir ortak hükümet oluşturabilire dönük zihinsel egzersizler yapıldı bugüne kadar. Ama siyasi partiler açısından bakıldığında siyasi partiler açısından herhangi bir şekilde bir temas ya da görüşme şu ana kadar gerçekleşmedi. Çünkü e, meclis başkanı seçildikten sonra, hükümeti kurma görevi verildikten sonra bu görüşmeler gerçekleşecek. E, Bunun dışındaki e, basında yazılıp çizilen şeylerin e, tamamı dediğim gibi bir zihinsel egzersiz niteliğinde Oğuz Bey.
Sayın Ünal, şöyle sorayım o zaman. Çözüm süreci özellikle Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'nun kampanyası sırasında da söz verilmiş bir konu. Milliyetçi Hareket Partisi bunu bırakın bir kenara öyle gelin diyor. Hatta başka e, şartları da var ama buradan gidersek eğer çözüm süreci AK Parti için koalisyon oluşturmada ne kadar önemli bir konu?
Şimdi çözüm sürecinden Milliyetçi Hareket Partisi'nin anladığı şey farklı, H D P'nin anladığı şey farklı ve çözüm sürecinin mimarı olarak AK Parti'nin çözüm süreciyle yapmak istediği şey farklı. Biz çözüm süreci üzerinden Kürt meselesini iki yıl içerisinde çözmek gibi bir iddia üzerinden hareket etmedik. Tam tersine biz çözüm süreciyle silahların susması, kan dökülmemesi ve Kürt meselesinin de bir demokratik siyaset parantezine alınmasıydı bizim kastettiğimiz. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada demokratik siyaset Türkiye'nin sorunlarını çözüyor ve artık çözüm süreciyle birlikte bölgede silahın ve şiddetin bir araç olarak görülmesi artık ortadan kalkmış durumda. Ama H D P açısından şöyle bir sorun söz konusu. Demokratik siyasetle birlikte silahların olmayacağını ve silahlarla aralarına mesafe koymaları gerektiğini içselleştirmeleri gerekiyor. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin de e, terörün sonlandırılması ve e, Kürt meselesinin demokratik siyaset parantezine alınarak demokratik siyaset içerisinde e, bir e, sonuca ulaştırılması noktasında bir itirazı olacağını zannetmiyorum. Ama e, maalesef e, muhalefette bulunduğu dönemde Milliyetçi Hareket Partisi e, çözüm sürecini kavrayışı, çözüm sürecine ilişkin e, ortaya koyduğu argümanlar, dili, retoriği e, farklı oldu. Ama e, ben şuna eminim ki e, Milliyetçi Hareket Partisi e, eğer iktidar ortağı e, olsa ve iktidar ortağı olarak böyle bir yakıcı sorunun çözüm sorumluluğunu üstlense meseleye daha e, gerçekçi, daha e, reel bir düzlemde bakar diye düşünüyorum. Çözüm süreci bizim için e, olmazsa olmazlarımızdan, çünkü e, biz çözüm süreciyle e, iddia edildiği gibi e, bölgede kamu düzeninin alternatifi olarak bir çözüm sürecini ortaya koymuyoruz ve her zaman da bunu söyledik. Ve dedik ki çözüm süreci kamu düzeninin alternatifi değildir. Tam tersine kamu düzenini e, inşa etmek için zaten çözüm sürecini ortaya koyduk. Devlet bütün argümanları, bütün mekanizmaları, bütün enstrümanlarını kullanarak terörü sonlandırmayı hedeflemektedir çözüm süreciyle.
E, tabii geldiğimiz noktada bölgede sorunlar yaşanmıyor mu? Evet, tabii ki yaşanıyor. E, bu yaşanan sorunların da çözüm merci olarak biz yine demokratik siyaseti görüyoruz. Yani e, bu ülkede e, terörü e, ayrı bir sorun olarak ele almak gerekiyor. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili alandaki sorunları ayrı ele almak gerekiyor. E, silahı ve şiddeti bir çözüm aracı olarak gören ve topluma dayatan e, bir anlayışı da ayrı bir sorun alanı olarak ele almak gerekiyor. E, bu konuda bizim çizgimiz, hafızamız e, ve e, vizyonumuz e, son derece açık. E, iddia edildiği gibi biz çözüm süreci üzerinden ne H D P'yi şımarttık ne de e, bölgede e, birilerinin iddia ettiği gibi e, bölgeyi e, işte e, maalesef çözüm süreci yüzünden e, bunlara terk ettiler. Hayır, biz bölgemizi kimseye terk etmedik. AK Parti oradadır. E, devletin e, valisi, güvenlik güçleri oradadır. Ve ben daha bundan yirmi gün önce e, Hakkari, e, Şırnak, e, Diyarbakır e, oralardaydım. Kamu düzeniyle ilgili bir sorun var mı? Hayır, yok. Ama birileri e, el altından vatandaşı e, tehdit etmiyor mu? Evet, ediyor. H P G imzalı birilerine mektuplar gitmiyor mu? Evet, gidiyor. E, tabii ki bunu engellemek de e, orada e, vatandaşımızın tehdit edilmesini, vatandaşımızın kendini güvende hissetmesini sağlayacak olan da tabii ki devlettir.
Anladım. Pekala efendim, olmazsa olmaz deyince M H P olasılığı sanki biraz dışarıda kalıyor gibi. Buna nasıl açıklık getirirsiniz?
Evet, ben bunu bir şey olarak olmazsa olmazımız derken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörü sonlandırmak için ortaya koyduğu iradeyi kastediyorum. Yani bu otuz yıldan beri verilmiş bir mücadele değil mi? Yani bizim bu soruna bir çözüm bulmamız ve bu sorunu bir çözüme kavuşturmamız e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olmazsa olmazı değil mi? Yani terör dediğimiz şey sürdürülebilir bir şey değil. Biz iktidara geldiğimiz günden beri e, bu sorunu değişik yöntemlerle çözmeye çalışıyoruz. Yani iki bin dokuzda Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi, demokratik açılım e, ve e, son iki yıldan, üç yıldan bugüne kadar da e, Kürt meselesini bir demokratik siyaset parantezine alıp e, silahları susturmak, e, kan dökülmesini engellemek, e, ve şiddetin olmadığı bir kamu düzeni inşa etmek, e, bunlar evet bunla, bunların olmadığı bir yerde zaten e, kamu düzeninden bahsedebilir miyiz?
Evet. Peki.
Yani bu sorunu çözmek devletin olmazsa olmazıdır. Yani AK Parti siyasetinin bir önceliği olarak bunu söylemiyorum ben.
Anladım.
E, otuz yıldan beri bölgede bir terör belası var ve devlet bu terör belasını e, bir şekilde çözmek durumunda. Yani e, siyasetin öncelikleri ve devletin öncelikleri açısından baktığımızda e, sözünü ettiğim konu, yani terör konusu siyasetin önceliği değil. Terör konusu devletin önceliği. Ama bu sorunun çözümü için AK Parti iktidara geldiği günden bugüne kadar e, ciddi bir siyasi irade ortaya koyuyor. E, bunu bu çerçevede değerlendirmek gerek. Yani ben şunu söylemiyorum.
Tamam.
E, AK, AK Parti'nin e, siyasi önceliği olarak değil, onun bir devletin önceliği olarak e, altını çizdim konuşmamda.
Tamam. Ee, Sayın Ünal, bir kısa ara vereceğiz. Ee, daha sonra devam edeceğiz efendim. Rica ediyoruz ayrılmamanızı.